Selam arkadaşlar. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz da e, özellikle Kadir Suresi ile başlayacağız. Birçok e, surede geçen ayetlerle e, gerçekten e, gelmekte olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve onun geleceği dönemdeki e, şartları, durumu farklı e, delillerle, belgelerle adlandıracağız. Ee, İnşallah başlıyoruz. Ee, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gerçek şu ki biz onu yani e, Kadir Gecesi'nde indirdik. Onu, onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sana bildiren nedir? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh onda ya da onun içinde Rablerinin izniyle her bir iş için inerler. Fecrin çıkışına kadar bir esenliktir o. Şimdi e, Kadir Suresini bu şekilde e, okuduktan sonra Kadir kelimesinin anlamını e, bildirelim kardeşlerim. Kadir kelimesi e, sözlükte güç, hüküm, değer, şeref gibi anlamlara gelir. Özellikle de Kur'an-ı Kerim'in bu gecede indirilmesi geceyi şereflendirdiğini, kadrini yücelttiğini ifade etmek üzere de bu isim verilmiştir. Şimdi e, Bakara Suresi yüz seksen beşinci ayette de Ramazan ayı inananlar için hidayet olan ve doğru yolu ve hak ve batılı birbirinden ayıran apaçık belgeleri Kur'an onda indirilmiştir. Belgeleriyle Kur'an onda indirilmiştir. Yani onda derken Ramazan ayında ve Kadir Gecesi'nde indirildiğini buradan da net anlamış oluyoruz. Ee, devamında işte e, ayetin devamı farklı devam ediyor işte. Onu, onları geçelim. Şimdi burada daha önceki belirttiğimiz konularda Rabbimiz bir konu üzerinden başka bir şey de anlatıyor. Şimdi ne demiştik? Geçmiş kıssalar üzerinde ahir zaman anlatıyor ya. Burada da Kadir Suresinde de yine böyle. Evet, Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde indi. Yalnız inerken sadece ayetlerin diğerinde baktığımızda sadece Cebrail Aleyhisselam'ın indiği bildiriliyor. Burada melekler ve ruh diyor. Hem meleklere hem de ruh olarak Cebrail Aleyhisselam'ın da birlikte indiği anlatılıyor. Ama dediğim gibi sadece orada Cebrail Aleyhisselam'ın inmesiyle alakalıdır. Ama burada Rabbimiz Kadir Gecesi'nde daha farklı şeyler anlatıyor. Burada hani o zamiri kullanılıyor özellikle. O zamirinden kasıt da hani oradan ona bir gönderme yapmakla mesela Kur'an-ı Kerim'in Kadir Gecesi'nde indiğine, Kadir Gecesi'ne anlatmasıyla birlikte o zamirinden tekil bir kişide olduğu anlaşılabiliyor. Hani bunu da belirtmekte fayda var. Ee, özellikle e, şimdi Onu bir daha okuyalım inşallah. Çünkü çok çok ilginç yani. Öyle sıradan bir e, ayet söz değil. Nedir? Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sana bildiren nedir? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Özellikle bunu, bu, bak bin aya çok işaret ediyorum. Sebebi ne? Bin ay hesaplamalarda seksen üç nokta otuz üç diye gidiyor. Yani seksen üç yıl üç dört aya tekamül ediyor. Ama daha da hayırlı bir ay. Yani seksen üç yıldan daha fazla şeyden daha hayırlıdır diyor bu ay. Şimdi güncele vurduğumuzda özellikle hani daha önceki videolarımızda belirtmiştik. Bu son yüz yıl Türkiye Cumhuriyeti'nin bulunduğu laik yani dinsiz bir yapının olduğu döneme atıf var burada. Çünkü niye? Hani yüz yıllık bir dinsizlik döneminden diyor ki onun gelişi, onu indirdik, indirdik, indireceğiz yani. Onu indirdiğimizde o kişi ki bu Mehdi Aleyhisselam'dır. Onu indirdiğimizde o geçmişteki sizin yüz yılınızdan daha hayırlıdır. Hadislerde de mesela bahsedilir ya işte o hesabı işleri çabuk göre sizin yirmi yılda yapacağınızı o bir günde bir yılda yapar. Mesela özellikle hani bu yirmi yılda bir güncel bir gönderme yapayım. Mevcut iktidarın yirmi yılda yapamadığını örneğin böyle düşünün. Hazreti Mehdi Aleyhisselam geldiğinde bir yılda hepsini bitirecek. Bak bu hadisi de böyle anlayın. Dedim inşallah anlatabiliyorum değil mi? Yani konunun birebir Kadir Gecesi üzerinden Rabbimiz ahir zamanda Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın indirileceğini ve yüz yıllık dinsizlik döneminden sonra e, onu iş başına getireceğini, onu getirirken de melekler ve ruh yani o, o Cebrail Aleyhisselam melekler ordusunun komutanıdır. Onuyla indireceğini defaatçe bildiriyor başka ayetlerde. Şimdi o başka ayetleri okuyorum size inşallah. Ee, özellikle diyor ki evet Ali İmran suresi yüz yirmi beşinci ayet. Evet, eğer sabrederseniz, sakınırsanız ve onlar da aniden üstünüze çullanı verirlerse, keferelerden bahsediyor. Üstünüze çullanı verirlerse Rabbiniz size meleklerden nişanlı beş bin kişiyle yardım ulaştıracaktır. Bak ulaştıracaktır. Kur'an-ı Kerim'in indirilişinden geleceğe bir atıf var. Ulaştıracak. Yani ileride olacak bu olay. O zaman değil. Sonra e, tekrar başka Kadir Suresi dörtte zaten onu söylemiştik melek, melekler var. E, Furkan Suresi yirmi beşinci ayet. Göğün bulutlarla parçalandığı ve meleklerin bir indirme ile indirildiği gün.
Bak buraya başka konuları da dahil edeceğim. Bu özellikle Furkan yirmi beşe çok dikkatli aklınıza tutun. Göğün bulutlarla parçalandığı ve meleklerin bir indirilmeyle indirildiği günü açacağım size biiznillah. Çünkü niye? Meleklerle ruh konusunu aldığımız için buradan bir şey yapmam lazım. Bakara suresi iki yüz on. Onlar bulut gölgeleri içinde, bak Furkan suresiyle bağlantılı. Onlar bulut gölgeleri içinde Allah'ın meleklerle onlara gelmesine ve emrinin gerçekleşmesini mi gözlüyorlar? Oysa bütün işler Allah'a döner. Yani yukarıdaki göğün bulutlarla parçalandığı, meleklerle yani. Burada da yine meleklerin bulut gölgeleri içinde geldiğini, ineceğini burada bildiriyor biiznillah. Şimdi sen müminlere Rabbinizin size meleklerden indirilmiş üç bin kişi ile yardım etmesi size yetmez mi diyordum. Bak bu Resulullah Efendimizin savaşlarında olan bir olay. Melekler, üç bin melek gelip yardım ediyor. Onlara Ashab ve sahabeye ne diyor? Rabbimizin bize üç bin melekle yardım etmesinin yetmez mi diyor. Bu ayrı bir şey bak. Bu olmuş bir şey. Ama beş bin meleği ileride indireceğine dair işaret var. Fussilet suresi otuzuncu ayet. Şüphesiz bizim Rabbimiz Allah'tır deyip sonra dosdoğru bir istikamet tutanlar, onların üzerine melekler iner. Korkmayın ve hüzne kapılmayın. Size vaat olunan cennete girin. Bak. Yani bu surede de yani melekler iner, korkmayın ve hüzne kapılmayın. Yani o dönemi anlatacağım. Karanlık bir dönemi, bulutlara vesaire. Ee, Muhammed suresi yirmi yedinci ayet. Öyleyse melekler yüzlerine ve arkalarına vura vura canlarını aldıkları zaman nasıl olacak? Yine burada ileriye yönelik bir can almanın nasıl anlatıldığını, kafirlerin sırtına vura vura alacağını bildiriyor bizlerle Rabbimiz. Fussilet suresini demiştik zaten. Nahl suresi ikinci ayet. Kullarından dilediklerine. Bak burada çoğul konuşuyor Allah-u Teala, birkaç kişiden bahsediyor. Kullarından dilediklerine melekleri emrinden olan ruh ile indirir. Yani Cebrail Aleyhisselam'ın emrindeki meleklerle indirir Allah-u Teala. Benden başka ilah yoktur. Şu halde benden korkup sakının diye uyarır. Ee, bu, bu ayet çok önemli yani. Nahl suresi iki. Enfal suresi on iki. Rabbin meleklere vahyetmişti ki şüphesiz ben sizinleyim. İman edenlere sağlamlık katın, inkar edenlerin kalplerini, kalplerine amansız bir korku salacağım. Öyleyse vurun boyunlarının üstüne, vurun onların bütün parmaklarına. Ee, Bak bu ayeti de yine aklınızda tutun. Çünkü hepsini toplayacağım. Oku, okuyup geçiyorum. Bakara suresi doksan sekiz. Her kim Allah'a, meleklerine, elçilerine, Cebrail'e ve Mikail'e düşman ise artık şüphesiz Allah da kafirlerin düşmanıdır. Özellikle bu ayeti birebir tevilini yapacağım. Biiznillah göreceksiniz. Ee, ve Me'ariç suresi dört. Melekler ve ruh ona süresi elli bin yılda olan bir günde çıkabilmektedir. Yani burada meleklerin Allah'ın arşına kaç bir günde ama kaç kilometre hızla çıktığını anlatıyor. Allah'ın arşının da ne kadar uzakta olduğunu anlatıyor. Şimdi özellikle başlayalım. Bulutların, yani bu Kadir suresindeki o zamiriyle belirtilen Mehdi Aleyhisselam'ın olduğunu biiznillah tespitimizdir biiznillah. Şöyle e, özellikle bak son ayetten başlıyorum Bakara doksan sekizde. Her kim Allah'a, meleklerine, elçilerine, elçilerine bak elçiler insanlardan oluyor. Cebrail'e ve Mikail'e düşman ise. Şimdi burada Cebrail Aleyhisselam vahiy meleği. Diyebiliriz ki evet e, İslamiyet'in e, Allah ile peygamberler arasındaki elçisi vahiyinin bir tür üç türünden birini gerçekleştiren Cebrail Aleyhisselam. Şimdi buna düşman olabilir ama Mikail Aleyhisselam'a niye düşman oluyorlar? Bir düşünün bakalım. Şimdi günümüzü anlattığını ispatlıyorum bak Mikail Aleyhisselam. Şimdi Mikail Aleyhisselam'ın görevi ne arkadaşlar? Yani tabiat olayları dediğimiz yaz, kış, ağaçların açması, e, kuruması, yaprak dökmesi, e, işte yağmurun yağması, rüzgarlar, değil mi? Bu işlerden görevli. Kim buna nasıl düşman oluyor? Deccaliyet. Deccaliyet ne yapıyor? İklim değişikliği yapıyor. Depremler yapıyor değil mi? Cebrail Aleyhisselam'a düşman, onun görevini kendileri üstlenmişler, kendilerini ilahlığa götürmek için. Bak bu ayet tesadüfü sıradan bir şey değil. Bugünü anlatan birebir net ayettir. Yani bunlar haşa haşa sümmaşa önce Mikail Aleyhisselam'ın görevine yapmasına düşmanlık ediyorlar. Niye? Görevini engelliyorlar. Kendileri müdahil oluyorlar. İkinci bir şey, bunu, bunları böyle yaparak da kendilerini ilahlaştırmaya götürüyorlar. Bak buradan bunu anlayın. Daha sonra meleklerin e, özellikle hani bulutlar içinde geldiğini anlatan ayetler okudum size. Şimdi melekler dediğimiz gibi bulutlar içinden gelecek ama bu bulutları Deccaliyet özellikle dedik ya Mikail Aleyhisselam'a düşman olduğu için bunlar cin tayfesini uzaylı diye yutturacakları zaman buna hazırlık yapıyorlar. Onunla ilgili videomuz var. Bak bunları net anlatıyor. Başka bir yerde de bunları da görüp bulamazsınız. Şimdi Deccaliyet e, yapay bulutlarla İşte tebeşir tozuyla, uydularla, daha farklı kanalları kullanaraktan gökyüzünü bulutlarla dolduracaklar. Güneşle temasımızı kesecekler. Ki yeryüzü karanlık olsun. Bundan dolayı cinler gece çıkan, akşam ezanı sabah ezanı arası salıverilen cinler gözlerinin ışığa duyarlı olmasından nedeniyle güneşi perdelemek istiyorlar. Ki bu cinleri insanların üzerine salıp korku yaymak için. Bunun planını devreye sokacaklarını ayet net söylüyor. Yani bunun özellikle bu şekilde yapacaklarını bilmemiz gerekiyor. Bununla ilgili videolarımız var zaten biiznillah. Şimdi hal böyleyken bununla ilgili ben Barış Manço'nun sağ olsun Ramazan kardeşim geçenlerde istişare ediyorduk kendisiyle. Dedi ki abi Barış Manço'nun bir Fransız şarkısı var. Fransızca söyledi. Konuştuk, onları sağ olsun bana attı linkini. Oradan aldım ben. Şimdi Barış Manço ile ilgili videolarımız da var. Hani sıradan bir insan olmadığını, sıra dışı bir evliya olduğunu söylemiştim ben. Şimdi burada yine Barış Manço'yu ispatlıyor bu şarkısıyla. Konumuzla ilgili çünkü. Bunu işlemek durumundayım. Buradan Ramazan kardeşime de katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi ne diyor? Gece vakti geldiğinde ve büyük rüzgar uyandığında gökyüzü bulutlarla örtülü olacak. Bak ayetlerle birebir Deccaliyetin planını anlatıyor. Yani bu gökyüzü bulutlarla örtülü olacak, kırmızı ve çok alçak. Yani bulutlar hem yere yakın, alçak hem de kırmızı olacak diyor. Zamanı gelecek ya da her biri titreyecek. Zamanı gelecek ya da her biri hatırlayacak gelecek. Çok karanlık olacak. kırk gece ve kırk gün boyunca ve alacakaranlıkta onun ışığı her zaman ışık saçacak. Bak. Çok karanlık olacak. kırk gece ve kırk gün. Barış Manço bunu bir şarkı sözlerinde Fransızca anlatıyor. Ondan sonra tekrar ediyor nakaratı. O zaman tüm ülkelerin tüm kadın ve erkekleri kapılarını kapatacaklar ve kendi sığınaklarında kurtulacaklar. Zamanı gelecek diye tekrar ediyor orada. Her biri hatırlayacak gelecek. Zamanı gelecek ya da her biri titreyecek. Zamanı gelecek ya da her biri farkına varacak kışın geldiğinin. Şimdi Barış Manço'nun da bu şarkısını aktardıktan sonra gelelim diğer konumuzun devamına. Şimdi bu Kadir Gecesi'ndeki. Şimdi dediğimiz gibi bu seksen üç yıldan bin aydan daha hayırlıdır dediği özellikle son yaşadığımız yüzyılı kastediyor. Buradaki Kadir Suresindeki bu e, bir, bir nevi e, ikinci anlamı itibariyle direkt gönderim olarak onu yapıyor biiznillah. Çünkü burada rakam veriyor. Bu rakam da yüz yıllık Bir dinsizlik döneminde her türlü günahın ayyuka çıktığını olan bir dönem. Biliyorsunuz, yaşıyorsunuz. İşte bin aydan daha hayırlıdır. Yani seksen üç yıldan daha fazlaki bir dönemden daha hayırlıdır. Kim? O gelecek kişi. O zamiriyle belirtilen Hazreti Mehdi Aleyhisselam biiznillah. Şimdi burada ne diyor Rabbimiz? Diyor ki sabrediniz, sakınınız ve onların aniden üstünüze çullanıvermeleri olacak. Yani aniden onlar size saldıracaklar. Rabbiniz size nişanlı meleklerden beş bin kişi. Ama bunu Hazreti Mehdi'ye hani diyordu ya Allah dilediklerine dediği İsa Mesih ve Mehdi Aleyhisselam'dır kardeşlerim. O dilediği iki kula yani yardım edecek, yardım ettiğinde nişanlı beş bin melek göndereceğini bildiriyor. O gün diyor melekler ve ruh diyor Cebrail Aleyhisselam her iş için inerler. Ayrıca Cebrail Aleyhisselam Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve İsa Mesih'in vefatından sonra yeryüzüne bir daha inmeyecek. O zaman inecek, e, indiğinde bir işte rahmeti bereketi alacak, işte hayaya şeyi alacak. Kıyametin son üç yılında insanlar yine e, arsızlaşacak. E, aleni her şeyi yaptıkları dönemde Lut kavmi dönemi gibi başlarına aniden kıyamet kopacak biiznillah. Onu belirtelim. Ve göğün bulutlarla parçalanacağı ve meleklerin bir indirilme indirileceği gün. Yani o karanlık dönemde kırk gün kırk geceki karanlık dönemde gök bulutlarla kapalı olduğu için Allah-u Teala da melekleri bulutların içinde, gölgeleri içinde indiriyor. Onlara gelmesinin emrini gerçekleşmesini mi gözlüyorlar? Yani kafir, kafirler hani e, bu tarz konuşuyor. Yani Ebrehe'nin şeye saldırması döneminde de hani bulut sandılar ya gelen ebabil kuşlarına. Bunun gibi yani bu bulutların içinde melekleri göndereceğini ve bunları o dönem biiznillah e, böyle bir şey olacak. Ama o dönemde kırk gün kırk gece de karanlık olmasından dolayı kardeşlerim fotosentez olayının olmaması, güneşin D vitamininin eksilmesinden dolayı soğuk sıcak havadan dolayı kar fazla yağacak. Bunu da başka bir videomuzda belirtmiştik. Belki yarım metre, bir metre civarı kar yağacak. Öyle bir kış olduğunu Barış Manço da bildiriyor zaten. Buradan da onu anlayabiliyoruz net. Yani bunu inşallah belirtelim. Yine Rabbimizin diye hani şüphesiz bizim Rabbimiz Allah'tır diyen sonra dosdoğru bir istikamette gidenler üzerine melekler iner. Korkmayın ve hüzne kapılmayın o dönemde. Yani o karanlık dönemde kırk gün kırk gece döneminde soğuğun karın olduğu dönemde Allah-u Teala'nın işte müminlerin üzerine melekler indireceğini, onlara bir esenlik, bir rahatlık vereceğini, ölenlerin de cennete gireceğini müjdeliyor burada o dönemde. Yani sabredip e, hayatta kalanlar ayrı, e, kalmayanlar için de vaat olunan cennetlerde sevinin diye bildirilecek. Çünkü ölenler olacak çok. O dönemde çok sıkıntı.
Ve e, bütün bunlar yani meleklerin e, özellikle e, Cebrail Aleyhisselam ile inmesi azap, savaş, kafirlerin boyunlarını vurma, sırtlarını vurma, parmaklarını vurarak canlarını almayla alakalı olduğunu e, belirtelim biiznillah. E, şimdi Nahl suresi ikinci ayette dedik ya, kullarından dilediklerini melekleri emrinden olan ruh ile indirir. Yani burada yine bunu tekrar etmekte fayda var. Rabbimiz İsa Mesih ve Mehdi Aleyhisselam'ı o gece, büyük gecede indirdiği zaman zaten gelişi Ramazan ayı Kadir Gecesi'ne denk gelecek biiznillah. Ee, özellikle yani gelişi derken isminin açıklanması vesaire. Meleklerle diyor Cebrail Aleyhisselam ile melekler onun emrinde olan Cebrail Aleyhisselam, yani Cebrail Aleyhisselam ile emrinde olan meleklerle onlara yardıma indirir. Benden başka ilah yoktur diye ilan ettirir. Şu halde benden korkup sakının diye de uyarıyor. Yani Allah-u Teala burada sakınıp uyananların da yine sözde Müslümanlar olduğunu, bunların da imana geleceğini anlatıyor. Çünkü müminler ayrı bir şey. Çünkü son safhada Allah-u Teala Rum suresi ve Nas suresinde kimlere yardım edeceğini yine orada da bildiriyor Rabbimiz. Yani bütün bunları iç içe koyduğumuzda kardeşlerim, şüphesiz ki e, fotoğrafı daha net görebiliyoruz. Yani bugünkü Deccaliyetin planının e, kaç sefer deşifre ettiğimizi biliyoruz. E, e, tespitli videolarımız var. İnşallah da bu da bütün hepsini detaylarıyla, farklı yönleriyle içine alan bir video oldu biiznillah. E, ve yine Enfal suresinde Rabbin meleklere vahyetmişti ki, şüphesiz ben sizinleyim, iman edenlere sağlamlık katın, inkar edenlerin kalplerine de amansız korku salacağım diye. Öyleyse vurun boyunlarının üstüne, vurun onların bütün parmaklarına e, dediğini ayette yine belirtiyor. Yani bunun e, Kadir Suresi ve özellikle Cebrail Aleyhisselam meleklerin İsa Mesih ve Mehdi Aleyhisselam'a indirilip yardım edeceğini dönemde Deccaliyetin e, güneşle e, aramıza perde koymak için bulutlarla bu işi yapacağını, özellikle bulutlarla, bulutları kullanacağını güneş perdelemek için. Tabi tebeşir tozu, uydular vesaire farklı versiyonları da var bu işin ama burada ayetlerle bizi bağlayan birinci derecede Kur'an-ı Kerim, ikinci derecede hadis-i şeriflerdir. Bir de gerçekten de hani bu işlerle bir bilgisi olan kişilerin, Allah dostlarının onların da verilerini paylaşmak durumundayız. Çünkü aklın yolu birdir. Kimin ne dediğini görüp anlayabiliyoruz bizlere, idrak edebiliyoruz. O nedenle şimdi tekrar ediyorum, her kim Allah'a, meleklerine, elçilerine, İsa Mesih ve Mehdi Aleyhisselam'a, Cebrail Aleyhisselam'a ve Mikail'e düşman ise diyor. Mikail Aleyhisselam'a düşman ise artık şüphesiz Allah da kafirlerin düşmanıdır diye bildirdiği bu Mikail Aleyhisselam'ın görevini üstlenmeye kalkan, dünyayı e, iklim değişikliği adı altında e, kendi çıkarları için kullanan, kendi karanlık planlarını kullanmak için kullananların Rabbimiz diyor, Allah da kafirlerin düşmanıdır. Bunlar kafirlerin ta kendileridir. Bu planları yapan, bu planları uygulayan, bu planlara destek veren işbirlikçilerinin de hepsinin kafirler olduğunu Rabbimiz burada net Bakara suresi doksan sekizde bildirmiş oluyor biiznillah. İnşallah dediğimiz gibi kardeşlerim, hayırlara vesile olmuşuzdur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbime emanet olunuz.